Bahadır ya. Oğlum sen ekmek beyinli misin ya? Neden gömdün anahtarı? Neden?
Abi hepimiz yakalanırsak geriye bir anahtar kalsın diye düşündüm ya.
Oğlum saklasaydın o zaman. Niye gömüyorsun oğlum? Manyak mısın sen?
Hayır abicim yani mesela nerede, nereye koyduğunu falan biliyorsun değil mi?
Ya biliyorum herhalde ya.
Bana bak sesini yükseltme. Bir konuma altının ortasına senin küreğin tersiyle.
Var mı şimdi Şehriban gelecek?
Abi yani hatırladığım kadarıyla şurası galiba.
Galiba diyor ya. Oğlum ne galibası ya? Burası mı değil mi?
Abi orası diye hatırlıyorum işte. Öyle kalmış aklımda. Oraya bir bakalım orada mı diye bir kazalım.
Dahi dediğimiz çocuğa bak. Kimse gördü mü oğlum seni?
Yok Kandemir abi gece gömdüm tabii ki ya.
Kaç kaç kaç.
Ya anahtar yerinde yoksa kesin hırsız yakınlarımızda bir yerde. Söyleyeyim bak.
Düştüğümüz hale bak. Paralar gitti. Elimizde bir tane ipucu yok.
Aa, ne yapıyorsunuz ya?
Sen ne yapıyorsun lan? Bizi mi gözetliyorsun gene? Hadi yürü git evine.
Abi burayı kazmışsınız. Bir şey falan mı arıyorsunuz?
Yok Gıyasettin ablam biz burada fidan dikiyoruz ya.
Yeme beni Yaren ablaya. Siz anahtarı arıyorsunuz değil mi?
Anahtar mı? Ne anahtarı lan? Baba anahtar nereden biliyor bu?
Ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Daha iyi dediğimiz adam mala bağlıyor, mal dediğimiz çocuk daha iyiye bağlıyor.
Evladım sen ne anahtarından bahsediyorsun? Bir daha söyle bakayım.
Kandemir amca, hani siz buraya bir tane anahtar gömmüştünüz ya. İşte o anahtarı biz babamla kazıp aldık. Yani o anahtar babamda.
Çıkır çıkır.
Hırsız var!
Abi hırsız Hayati ya. Bayağı Hayati. Zaten baştan beri belliydi yani. Bu adamın bir pisliği vardı abi.
Ya ben bu münasebetsiz saatte sizi çok rahatsız ediyorum, kusura bakmayın ama hep işte benim bu ibiş oğlum yüzünden.
Tabii ya. Evi kollamalar, camı yaptırmalar.
Ay evet evet. Gazanfer dedenin mektuplarını çalan da oydu.
Allah Hayati abi ne yapıyorsun ya?
Hayrola Bahadır'cığım, bu ne böyle büyük büyük oyunculuklar, mimikler falan ya. Gören de hırsızsın da yakalandın zannedecek ha.
Abi dükkanda çok sık gelip gitmeye başlamıştı. Abuk subuk sorular soruyordu ya.
Hadi sen babanı çağır da bir gelsin bakayım hadi.
Çabuk çabuk.
Hızlı.
Aha geliyor.
Hayrola Nevizadeler? Adımı duydum sanki. Ebla oğlumu bulduğunuzda onu mu sıkıştırıyorsunuz?
Gel sen gel gel. Hayati Bey sabah ezanın vaktini o bile, şu bile, o bile en iyi sen bilirsin be sen.
Hayati abi, çocuğun dediği doğru mu? Sen bizim anahtarımızı mı çaldın?
Hayırdır sizde böyle bir telaş, bir panik falan? Ne oldu? Bir şeyinizi mi kaybettiniz?
Esas siz bizim neyimizi çaldınız Hayati Bey?
Çaldım öyle mi?
Kandemir, Kandemir.
Hayati abi, bak çok ayıp oluyor yemin ederim. Ne var o çantanın içinde?
Ya sen bizim anahtarımızı çalıp nasıl dükkanımıza girersin ya?
Sen orada bir dur bakalım küçük hanımefendi, orada bir dur. Sizin bu kaytan bıyıklı dedeniz Gazanfer Nevizade benim babamın hakkını aldı. Biz yıllardır mağdur fakiriz.
Ne hakkıymış bu Hayati Bey?
Ne hakkı olacak? Altın. Benim pederle senin peder beraber zamanında altın bulmuşlar. Ama senin peder benim pedere hakkını vermemiş. Ben de gittim, hakkım olanı aldım. Oh canıma değsin.
Ya ne altını altını? Kasada altın falan yoktu, paramız vardı. Girdin içeri soydun işte.
Soymadım. Hakkımı aldım, çantamı doldurdum.
Şimdi sen bu hakkı makkı bırak da bizim kasadan çantaya ne doldurdun onu söyle.
Ne olacak? Altın.
Ya sen kimi yiyorsun Hayati abi? Bizim kasada altın falan yok ki.
Yok tabii. Yok, altın yok sizin kasada. Siz tabii bana tuzak kurdunuz. Hepsini biliyorum. Çıka çıka sizin kasadan aha işte çikolata çıktı.
Yani sen şimdi bunları bizim kasadan mı aldın?
Harold yani. Ha siz bilmezsiniz 80'lerden bir şaka. İşte sizin kasadan bunlar çıktı. Bana tuzak kurdunuz.
Bu çikolatalar da benden.
Altın çikolata mı?
Ne oldu siz öyle niye sustunuz Nevizadeler? Kaybettiğiniz yoksa başka bir şey miydi?
Hayati abi, vallahi çok ayıp oluyor ha. Ya gitmişsin bizim kasamızı patlatmışsın. Bir de burada hala bıdı bıdı yapıyorsun ya.
Bak var ya şimdi akrabamız Ceyhun'u çağırırım. Seni yaka paça tutuklatırım. Hırsız!
Sensin, senin deden hırsız.
Aa dur orada Hayati abi, rica ediyorum. Biz Gazanfer Nevizade dedemize laf söyletmeyiz.
Ya tamam tamam biz affettik seni abi. Al çikolatalarını da bedavadan yedirirsin onunla. Hadi abiciğim hadi.
Ne yapacağım ya çikolatanızı? Sizin çikolatanıza mı kaldık? Alın şunları da. Bak o evde bir yerde o altınlar duruyor. Ben onu biliyorum. Onları da bir gün bulacağım. Ne? Yürü be.
Vallahi yaşına başına bakmayacağım.
Hırsızın kim olduğunu biliyorum abiciğim.
Dodo. Oha!
Dodo mu? Dodo öyle şey yapmaz ki abi.
Kanda abi haklısın abi. Hayati'nin çaldığı altınlarla Dodo'nun bize getirdiği çikolatalar aynı abi.
İyi de abi hangi ara yaptı bunu ya?
Dün. Biz hepimiz uyuyorken o aşağı indi. Ofisin ve kasanın anahtarlarını çaldı. Sonra ofise gitti. Bütün paraları aldı, sakin sakin çıktı.
Abi eyvallah da bu adam sabah geldi bize ekmek getirdi. E parayı ne yaptı?
Gömdü. Dün kahvaltıda geldiğinde ayakları çamurluydu. Sonra da bize bu çikolataları da şovunu yaptı.
Vay be arkadaş. Sen de mi Dodo be? Yine mi arkamızdan arçenlendik abi?
Abi ne yapıyorsun?
Yürüyün gidiyoruz.
Aman efendim aman, dünürüm mü desem, komşum mu desem, Nevizadeler mi ne desem, ne desem günaydın.
Ablam inanır mısın? Biz de tam şu an gidiyorduk buradan.
Tamam, oğlanlar çıksın, kızlar kalsın, çeyiz göreceğiz biz.
Derya'cığım. Derya, bu şehri bana sahip çıkın. İçeri girmesinin eşyaların olmadığını anlarlarsa sürekli soru sorarlar, tamam?
Tamam abicim, o iş bizde.
Derya, bak gerekli parayı toplayacağız ve babanı kurtaracağız. Söz veriyorum.
Tamam abicim.
Hadi çocuklar.
Hadi kardeşlerim. Hadi görüşürüz kardeşlerim, kız kardeşlerim.
Hadi kardeşim, işiniz rast gitsin kardeşim.
Amin kardeşim.
Nevizadeler, ne oluyor? Nedir bu telaşınız ya? Bugün bir girdiniz, bir çıktınız, bir hengame bir şeyler oluyor. Ne var?
İş güç çok yoğun be Servet abi.
Servet abi ya. Kendi servetimizin peşindeyiz. Bu defa dinlemeden geçiş yapsak.
Carlito, en büyük servet sağlıktır. Yeter ki sağlık elden gitmesin. Ben de bugün MR'a girdim çıktım. Organlarıma baktırdım.
Aman Allah sana sağlık versin Servet abi. Karaciğerinden öperim ama bu defalık devam etsek.
Dur evladım dur 2 dakika, şurada bir şey anlatıyoruz. Başçavuşun eşeği yok burada, dinle. Sen annenin karnında nasıl durdun ya 9 ay?
Ben 8 aylığım Servet abi.
Aa, o başka. Şimdi organlar kendi aralarında geçinemiyorlar. Vücutta bir sıkıntı var. Diyorlar ki bu böyle gitmez. Kendimize bir müdür seçelim diyorlar. Seçime gidiyorlar. Derken kalp çıkıyor ortaya. Diyor ki en büyük benim diyor. Bütün kanı ben pompalıyorum çünkü diyor. Ben kanı pompalamazsam ayvayı yersiniz diyor. Bunun üzerine beyin diyor ki pardon dur arkadaş pardon ha, o kadar uzun boylu değil diyor. Bu vücut benden sorulur. Kafa bende diyor. Ben emrederim oturursun, ben emrederim kalkarsın, yer derim yersin, iç derim içersin diyor. Derken öbür organlar da efendim karaciğer, safra kesesi, böbrek, möbrek, akciğer diyorlar ki biz de varız. Ne oluyor ya diyorlar, biz de varız, biz de adayız diyorlar. O elini sallasan adaya çarpıyor böyle. Aa derken mabat çıkıyor ortaya. Durun ya beni unuttunuz, ben de adayım diyor. Bunun üzerine beyin kahkahayla gülüyor. Ya otur oturduğun yerde ben oturaklıyım oturaklıyım diye ortaya çıkma diyor. Dur diyor, şurada diyor seçime gidiyoruz, yapma Allah aşkına diyor. Birdenbire seçim oluyor ve ezici çoğunlukla beyin kazanıyor. Ertesi gün kendi aralarında bir kutlama yapıyorlar. Seçimin zaferini kutluyorlar. Yiyip içiyorlar filan. Yedikleri mideye, mideden 12 parmağa, 12 parmak atıyor şeye, ince bağırsağa, ince bağırsak kalın bağırsağa atıyor. Ondan sonra bakıyorlar bir sıkıntı var, yürümüyor. Trafik tıkalı, aynı Çamlıca gişeler gibi akmıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta.
İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?